Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir Brawl Stars videosu ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugün Frank Reis'in rehber videosunu çekeceğim. Yani Frank nasıl oynanır? Hangi yıldız gücünü kullanmalıyız? Hangi aksesuarını kullanmalıyız? Hangi kostümü daha iyi? Bunlardan bahsedeceğim. Abi şimdi Frank bu aralar çok güçlendi oyunda, fark ettiyseniz. Fakat ben onun haricinde ben zaten ezelden beri Frank'i seviyorum. Frank Reis'i. Frank Reis'le aramızda duygusal bir bağ var resmen. Şimdi Frank destansı bir karakter arkadaşlar. Tank bir karakter zaten biliyorsunuz. Yani hani tank karakter deyince benim aklıma El Primo ile Frank geliyor abi. İkisi de affedersiniz hayvan gibi böyle ayı boğan cinsinden. Şimdi arkadaşlar bendeki Frank maksimum seviye zaten. 11 seviye yaptım. Yani 14.000 sağlık. Her bir vuruşu 2480. Ultisini zaten biliyorsunuz. Ultisi çok fena bir şey. Yani ultisinin hasarı böyle düşükmüş gibi göründüğüne bakmayın. Zaten yani ultisini kullandıktan sonra, donduktan sonra zaten vurduğunuz şeylerin haddi hesabı yok falan filan. Hızlı bir karakter. Fakat şöyle bir şey var. Atıcı karakterlere karşı birazcık sıkıntılı bir karakter. Çünkü atıcı karakterleri yakalayamadığı için böyle atıcı karakterleri çerez niyetine böyle Frank'e ulti doldurmalık, yani atıcı karakterlerin ulti doldurma karakteridir Frank bu arada. Neyse, boş yapmayalım. Şimdi abi yıldız gücü bende sünger var. Şimdi güç hırsızı var bir de. Şimdi ben niye güç hırsızını? Aslında bak bunu ben şeyden çıkardım. Da bugün mega kutu açtım, oradan çıkardım. Yıldız gücü çıkıyor bu arada mega kutudan. Mesela ben niye bunu tercih ediyorum? Ya bu çıkmasaydı zaten bunu da almayacaktım. Bak istesem param var mesela, bunu açarım. Açmıyorum çünkü bu daha iyi. Sünger daha iyi. Güç hırsızı da daha iyi. Fakat şöyle bir şey var. Bu mesela savaşlarda, hani toplu savaşlarda mesela dünkü 5'e 5 bir mod vardı mesela, futbol modu. Orada işe yarar. Yani normal oyunda işe yaramaz bu. O yüzden sünger her zaman iyidir. Hiper şarjını zaten biliyorsunuz. Yani hiper şarj boru değil. Sismik darbe çok acayip bir şey. Yani bunu açtım mı Frank zaten şu an ölümsüz. Nerf yemeden arkadaşlar hiper şarjını açıp kupa kasmaya bakın. Aksesuar. Aktif gürültü önleme. İkisi de iyi arkadaşlar. Karşı konulmaz çekim. İkisi de iyi. Gerçekten ikisi de iyi. Konuşamadım bu arada. Karşı konulmaz çekim herkesin tercih ettiği bir aksesuar. Fakat ben aktif gürültü önlemeyi tercih ediyorum. Niye diye soracak olursanız öyle. <laughs> Yani bunun şeyi daha iyi. Vuruş.
Eşyaları biliyorsunuz zaten, ekstradan bir eşyası yok mesela Tick gibi, Dynamike gibi. Yok. Şimdi Frank Reis'in bir de kostümleri var. Biliyorsunuz. Abi ben Frank'in en iyi kostümü ne biliyor musunuz? Bakın inanmayacaksınız bana ama DJ Frank. DJ Frank, Frank'in en iyi kostümüdür. Niye arkadaşlar? Çünkü abi ya şimdi şöyle bir şey var. Bu oyun yani bu Cadılar Bayramı'nda gelmişti. Ben iyi hatırlıyorum. 2 sene oluyor herhalde. 2 seneyi geçti hatta. Bak şu yeni çıkan kostümlere bak. Frank'in mesela. Şemsiye Frank, Vanara Frank, Taş Devri Frank, Saf Gümüş Frank, Saf Altı Frank, Mağara Adamı Frank. Mesela bu da güzel aslında fakat şu elindeki şeyi kemikten yapılmış şeyi çok iyi mesela. Bu da iyi fakat bunu hiç sevmedim mesela. Çok janti bir görünümü var ama hiç sevmedim. DJ Frank abi. Frank'in en iyi kostümü DJ Frank. Alacak olursanız mutlaka DJ Frank'i alın. Şimdi diyeceksin ki ulan bunu öneriyorsun, sen niye kullanmıyorsun diyecek olursanız paramı harcamak istemiyorum, o yüzden pintiyim ben biraz. Neyse. Şimdi Frank nasıl oynanır? Önce bir deneme şeyine girelim. Bir dakika. Oynamayı unuttuk galiba. Şu an bilgisayardan şey yaptığım için eğitim alanı, sonra bir alıştırma maçı falan yaparız. Şimdi abi Frank'i biliyorsunuz. Şimdi şöyle bir vuruş mekaniği var. Biraz yavaş. Evet. Farkındayım ben de, birazcık yavaş. Fakat bunun hiper şarjı efsane bir şey. Ya bunun hiper şarjı efsane bir şey. Şimdi ultisini zaten biliyorsunuz, duvarı mı var, yıkıyor. Şöyle bir ultisi var abi. Her yeri yıkıyor yani gerçekten. Hani kodumu oturtturan cinsten bir karakter zaten Frank. Benim size tavsiyem Frank abi şeyde oynamayın. Elmas kapmaca gibi modlarda oynamayın pek. Yani iki el alırsın abi, bir el kaybedersin. Sinir krizi geçirmek istemiyorsun. Frank her zaman futbol topunda, futbol modunda oynayın. En iyi olduğu mod futbol modu. Bakın şimdi. Mesela şu arkadaş düşman olsun. Şöyle hop. Bunu dondurdun. Bir vuruyorsun. Adam daha sana hani o donması çözülene kadar zaten sen mahvediyorsun onu. Neyse şu ultiyi dolduralım. Şu hiper şarjını göstereyim de hiper şarjı gerçekten çok efsane bir şey. Bak şimdi hiper şarjına bastık. Bir koyuyorsun abi. Hop. Gördün mü? Yani bu 5'e 5 modda misal ben çok çok iyi oluyor. Yani çok iyi kastım ben bununla. Dediğim gibi arkadaşlar yani Frank'in oynaması bu şekilde. Hani Frank kötü bir karakter mi? Bence değil. Frank gerçekten güzel bir karakter. Fakat dediğim gibi hani her yerde oynanmaz bu karakter. Frank her yerde oynanacak bir karakter değil. Şimdi bir maça girelim mesela.
Çift hesaplaşmada oynanabilir aslında. Fakat şu an girmeyeceğim. Videoyu biraz kısa tutmak zorunda idim. Dostluk maçıyla oynayalım. Botlarla oynayalım biraz. Gerçek oyuncularla oynamak yerine botlarla oynamayı tercih ediyorum şu an. Bot 2, bot 4, bot 6 falan filan. Şimdi abi yanıma şey geldi. Neydi lan bunun adı? Bak unuttum adını. Unuttum. Neyse. A eve. Eve. Tik. Kanka bunlar çerez. Zaten bot oldukları için genel olarak çerez. Fakat bot deyip geçmeyin arkadaşlar, çok fena oynuyorlar. Abi tam yani Frank'in böyle şeyi. Collect. Kanka bak. Bak ne yaptım? Mesela hiç yukarıdaki gerçek oyuncu olduğunu farz et. Hiç beklemiyordu onu. Gördüğünüz gibi. Yani Frank kodumu tutturur abi. Frank korkmayın. Yani rushlayın fakat hani ölmemeye de çalışın. Zaten ölmez kolay kolay da. Bak 14 yük var şu an üzerimde. 21.000 can. Yani hani 4'e 1 5'e 1 vs atar yani o derece. Kanka öldün. Öldün. Bakın. Frank böyle güçlü bir karakter arkadaşlar. Frank'in kıymetini, değerini bilirseniz sizi üzmez. Benim en sevdiğim karakter, yani ilk 20 karakterden bir tanesidir. Böyle Brawl Stars videoları gelecek arkadaşlar. Nasıl oynanır, nasıl yapılır, edilir tarzı videolar gelecek. Takipte kalın mutlaka. Abone olmayı da unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Frank'le iyi kupa asmalar.